Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yepyeni bir video paylaşacağım. Sevgili takipçilerimiz, herkesin sevdiği, beğendiği, büyük bir merakla izlediği Tuba ve Engin ikilisinin yepyeni özel aşk karelerini sizlere sunuyoruz. İki muhteşem ismin beraber görüntülenmesinin ardından harika fotoğraflar paylaşması gündem olmaya devam ediyor. Aşk kuşlarından gelen yepyeni paylaşım ve özel görüntüler için kanalımızı izlemeye devam edin. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.